Merhaba arkadaşlar, ÖLÜMÜNE OYUN kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle adını söyleyemediğim bir oyun var. Bullet miydi neydi?
Merhaba.
Yok öyle değildi. Neyse.
Neyse.
Yanımızda Baki var, Enes var. Evet.
Evet ama giyin.
Biz başlayalım. Arkadaşlar oyunu on dakikada bitirmeyi planlıyorum.
Oo, bitti.
Evet, oyun kolayca bitiyor. Yani kolay bölümleri geçtik biz.
Şimdi ha, arkadaşlar bu arada e, az önce bir video çektik ama son dakikada talihsiz.
Ya bak. Evet. Lan göçsen oraya.
Şimdi ben alıyorum telefonu.
<laughs> Almıyorsun.
Ben almıyormuşum. Kim demiş almıyor?
Bu ne? Abi ben bu adamı öldüremem.
<laughs>
Ha bak öldürdüm. Bak. Aha öldü.
Araç.
Ölmeyi de alardım bak. Hop. Aa, o nasıl öldü lan?
<laughs> Diğerine çağır.
Ya. E? Aga bu adam ölmüyor lan. Ölümsüzlük iksiri mi almış? Aha öldü. Lan bacı bir sus ya, ne garip garip. <laughs>
Evet.
Aha üç mermi de gönderdim. Yeter daha. Bir git lan buradan. Uf, adam delik deşik olmuştur yani. Ana.
Bir de fake attı. Oyuna bak.
Oo oğlum biz bunu hayatta yapamayız bak. Bırak. Tabla sen. Ölsene kardeşim.
<laughs>
Bırak. Lan bu ne biçim oyun?
Allah gidiyorum tutun beni.
<laughs> Nereye tutalım?
<laughs>
Bak ya kurban olmaları oyunda. Oyun yani geçilmiyor. Bismillah. Baki.
Ama ben anlamadım ki nasıl geçiyor bu.
Baki. Arkadaşlar geçen de videolarımı izliyorum. Ee, biz Baki ile bir tane karar vermiştik. Eğer işte yüz bin abone gelince adlarımızı söyleyecektik. Bütün adlarımızı zaten videoda söylemişiz.
Aynen. <laughs>
Baki diyorum, o bana Yıldıray diyor. Evet, yanımızda Enes var.
Diyoruz.
Bir de diyoruz ki yüz bin abone gelince söyleriz. Bir kere benim koydum.
Öldürdü.
Yeminle. Bir git lan buradan. <laughs> Gidemedi burada. O delik bir deşik oldu. Şuraya. Bırak. Uf, adam taklattı. <laughs> Dedi hoca vallahi dedi.
Oo.
<laughs> Evet.
Ya bunun kolay varmış ya lan. Bak. Bu ne lan?
<laughs>
Aga yolda dönemeç mi var, ben anlamadım. At. Arkadaşlar iki üç gündür video gelmiyor biliyorum. İki gün falan oldu.
Ha, bende de gelmiyor ama ben çekeceğim bugün şimdi birazdan. Crazy Soccer videosu çekeceğim. Bir dakika.
Hadi ölmedi. Son mermi. Oynamıyorum ben.
<laughs>
Sık. Ya. Son mermi. Yaptım. Dünya rekoru. Olmasa bile. Bak. Oo. Abi ben bunda çok zorlanmıştım. Ha bak bak. Bak. Öldü. Nasıl ölmedi? Lan bir tanesi bile demedi ya. Aga ben bunu nasıl geçmiştim bak. Hoca.
Geber.
Bak.
Bak bir salsana bir tane ben yapayım ya.
Oğlum bir dur.
Allah rızası için. Direkt direkt orada senin üstüne.
Her an oradan geldi.
<laughs>
Nasıl ya? Yaptım. Hoca dedi vallahi dedi, yemin billah dedi, şerefsizim dedi.
Şimdi telefon bana verecek şimdi birazdan arkadaş.
Gelmeyecek kim demiş? Git lan sen de buradan. Hele bir de misin? <laughs> Al Baki'cim yap. Baki bak kaç dakika bir dur. dört dakika olmuş. Bak biz bunu üç yüz yirminci level'e kadar gelsek ya, şimdi kolay bölümlere geçtik hafta. Ha şimdi on. İyi yapamadın. Yapamadın. No. Evet yapamadım. Ya bak öyle değil.
Belki bir son şansım olur lan. İşte bu.
Ne ne? <laughs> Söyler misiniz?
<laughs>
Siz kimsiniz?
Kanka bak sen de bence benim taktiğimi uygula bak.
Yaptım.
<laughs> Ya yapmaz olaydım.
Üçüne girdi oğlum bunlar.
<laughs> Bağırma lan milletin içinde.
Ha. Baba baba. Gördün? Çünkü ben bunu... Aa! Acayip zor bir bölüm gençler. Git lan buradan. Bir tane de sıkacak.
Dede. <laughs>
Bak. Ana. Bize niye, niye seçmiş oğlum? Bunu bir oraya çek. Olmuyor lan. Ben bu zor bölüm demiştim ama inanmıyorsunuz.
Aga be. Kanka ben yapayım mı?
Biz bunu hayatta yapamayız.
Ben yapayım mı tane?
Haydi vallahi yaptım.
Ne dedi? Bağırma lan milletin içinde.
Oğlum ben buraya geçmek için neler yapmıştım. Oo, taktikçiler sizi. Bilerek mi yapıyorsunuz kardeşim? Bak şuraya sıkarsam. Dönemez mi var yolda? Ha buraya. Kardeşim ben oraya mı sıkıyorum? Lan. Ya bilerek yaptı, yemin billah bilerek yaptı. Ya olmuyor ya, olmuyor ya. Bak. Hadi lan belki olur dedim ha. Olmuyormuş.
<laughs> Hadi bir tane bana salsana şunu.
Hele ya.
Vay anne.
O yaptı. Lan nasıl değil mi? <laughs> Ya bak bir de üstüne de kapatıyorlar. <laughs> Bak. Öğrendim bak.
Ama bakma.
Öğrendim kanka. Şunu hele şurasına bir sıksam var ya.
Hadi kapandı.
He ya. Şuraya sık.
Sıkma.
Kardeşim niye oradan geri dönüyorsun? Ya niye oradan geri dönüyorsun? Ama ben bunu nasıl geçmiştim?
Aa, o bir salsana bir dakika.
Sana salayım mı? Ya. Ha vallahi. Aa bak yok bütün yollarda bak mezar biraz. E, ya adamın duruşuna bakar mısın belki? Öyle mezar hazır. Dünya kadar aha. Dünya kadar zor diyecektim. İki dakikada geç.
Şimdi ben aldım. Öldüm çık. Yok.
Aa bu o. Aa bak ben bunu biliyorum. Ya of he he. La he he. Bak ya yapma ya.
Bir tane ben atayım lan.
Bu mermi bana iyi ki girmiyor.
<laughs>
Bırak. Ölme de göreyim hem. Ya. Hı. Şimdi zor bölümlere gel. Bu var ya acayip zor yani. Bak hayatta geçemem.
Vur şimdi oradan bir tane. Ay.
Ya bir git. Buraya. Bismillah. Şuraya. Girdi.
Niye öyle yapıyorum ben?
Vallahi yaptım yemin bile az kalsın ağlayayım. Bak bit. Oğlum ne kadar hızlı geçiyorum be ya. He.
Aga be.
Nasıl lan? Lan dokuz dakika oldu, biz bunu geçemeyeceğiz herhalde.
<laughs>
Hadi.
Dur la ben yapayım dur.
Bak. Biz bunu hayatta yapamayacağız. Hadi be. Belki mal mal hareketler yapmaz mısın? Sıktım. Lan oradan geri dönerim. O mermi. Mermilerle.
Talim var. Oha vuramıyor. Çıldırmak üzereyim. <laughs>
Ya şeytan değil ki oynama şu oyunu. Ama şeytan uymuyor. Amca sen oraya nasıl çıktın? Sen ona söyle.
Aa bir dakika bir dakika kanka. Bir ver bir ver aklıma bir şey geldi.
Ya bak ya geçeceğim de. Lan neler dedik geçti.
Ne? Ha.
<laughs> Bak onu ben de biliyordum. Ama o taş yüzünden olmuyor. O taş olmasa ben iki dakikada geçmiştim. Lan on dakika oldu hadi belki. Biz bunu bir de yüklemesi var. Ya var ya, YouTube ne kadar zor bir şeymiş. Şimdi YouTuber'ları anladım. Hani video atmıyorlar anladım, onu anladım. Video atmak için öyle sebepler var ki gençler görmeniz lazım.
Aga be neyse.
Bir atamıyoruz yani, bir türlü atamıyoruz. Nasipse bu gelecek. Ya be bak ya on dakika oldu kardeşim. on bir dakika oldu. Oğlum geçti. <laughs> Hadi bitireceğim oğlum ben bunu bugün.
Lan yeter artık bitir şunu bitir.
Tek kurşun.
Oğlum hızlıca bitireceğim.
<laughs> Nereden geçti lan o?
Hayır. Adamın gözü delindi.
Aa şimdi bak bakayım bir seviyene bak bundan sonra. Bak bak bir tane bak bir seviyene bak bir.
Seviyem on bir dakika olmuş.
Şöyle bir sev seviyene bak.
Oo, <laughs> eyvah.
Tekerlek gibi döndü lan.
Aga biz bunu yapamayacağız.
Kim demiş? <laughs> Bir baksana bir.
Evet ya.
Bir bak bir.
Adamın kafası değil mi?
Ne?
Ha kaçıncı leveldeyiz onu desene. Close.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Ee, birazdan bir video gelecek. Oyun Delileri kanalından. Evet.
Krizi Sakır. Videosu.
Evet Enes, demek istediğin başka bir şey var mı?
Var.
Ne?
Like ve abone olun.
Like ne lan? <laughs> Like like.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Öyle değil. Like olmayın.
Eğer bu serinin devamını istiyorsanız like ve abone atmayı unutmayınız. Eğer oynamamı istediğiniz başka bir oyun varsa yorumlara bekliyorum. Ya Baki bak, biz burada YouTube videosu çekiyoruz. Sen orada telefonla oyun oynuyorsun.
Oynamıyorum ki.
Ha neyse.
Abi videomu hazırlanıyorum arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun.
Görüşürüz.
<laughs> Ya bir sus Baki, lütfen sus. Oo, Crazy Soccer birazdan geliyor. Ben bunu oynamam oğlum, bu ne biçim. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Haydi görüşürüz man.